Arkadaşlar, mobil oyuncu Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobil Oyuncu Zamanı hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu kanala 4 haftadır video gelmiyordu. Çünkü yeni kanala geçeceğim arkadaşlar yani. Yüksek ihtimalle siz bu videoyu izlerken ben yeni kanala video yüklüyor olurum. Ve arkadaşlar, map tanıtımı yükleyeceğim ve kanalına da yeni oyuncu. Yeni oyuncu. Şey, bu sebeple neden kanalı değiştirdin diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık uploadları bilgisayardan yapmak istiyorum. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu video benden bu kadar arkadaşlar. Yeni kanalıma da abone olursanız, aynı desteği gösterirseniz çok sevinirim. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.